Bir varmış bir yokmuş. Uzak ülkelerin birinde Cinderella adında tatlı mı tatlı bir kız yaşarmış. Saçları altın gibi parlarmış. Kalbi ise pırıl pırılmış. Annesiyle babası vefat edince üvey annesi ve iki huysuz üvey kardeşiyle yaşamaya başlamış. Cinderella her sabah erkenden uyanır, evin işlerini yapar, mutfağı temizler, odaları süpürürmüş. Ama o hiç şikayet etmezmiş. Çünkü kalbi sevgi doluymuş. Bir gün saraydan güzel bir haber gelmiş. Prens büyük bir balo verecekmiş ve bütün genç kızlar davetliymiş. Cinderella da çok heyecanlanmış. Baloya gitmeyi çok istemiş ama üvey annesi onun gitmesine izin vermemiş. "Senin elbiselerin eski, hem daha işler var," demişler. Cinderella üzgünce bahçeye çıkmış ağlarken birden bir ışık parlamış. Tın! Küçük, sevimli bir peri ortaya çıkmış. "Üzülme sevgili kızım," demiş. "Ben senin iyi kalbinin karşılığıyım. Şimdi seni baloya hazırlayacağım." Peri bir bal kabağını büyüyle güzel bir arabaya, fareleri sevimli atlara dönüştürmüş. Cinderella'nın eski giysileri bir anda masmavi ışıltılı bir prenses elbisesine dönüşmüş. Ayaklarına da zarif camdan ayakkabılar giydirmiş. Ama peri uyarmış. "Unutma, gece saat 12 olunca büyü bozulacak." Cinderella baloya gitmiş, herkes ona hayran kalmış. Prens onu görünce hemen dansa kaldırmış. İkisi bütün gece birlikte dans etmişler. Ama saat tam 12 olduğunda Cinderella koşarak sarayı terk etmiş. Koşarken bir cam ayakkabısı ayağından düşmüş. Ertesi gün prens elindeki cam ayakkabıyla ülkeyi dolaşmaya başlamış. "Bu ayakkabı kimin ayağına olursa onunla evleneceğim," demiş. Ayakkabı tüm kızlara denenmiş ama kimsenin ayağına olmamış. Sonunda Cinderella'ya gelmişler. Üvey kardeşleri izin vermek istememiş ama prens ısrar etmiş ve ayakkabı tam Cinderella'nın ayağına uymuş. Prens çok sevinmiş. Cinderella artık üzülmeyecekmiş. Sarayda mutlu ve sevgi dolu bir hayat yaşamış. Ve o günden sonra her gece masallar gibi huzur içinde uyumuşlar. Gökten üç yıldız düşmüş. Biri sevgi, biri umut, biri de tatlı uykular içinmiş. İyi uykular minik kalpler.